İyi akşamlar. Hoş bulduk, merhabalar. Ne var ne yok, nasılsınız? Bir hatır sormaya geldik. Ne var ne yok? Merhaba. Nasıl işler güçler? Nasılsınız gençler? Ne var ne yok? Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? Kolaylıklar diliyorum. İyi günler. Hayırlı işler. Kıymalı mı kıymasız mı? Ben milletvekili Turhan Çömez. Size bir selam vermeye geldim. Bol şans. Kim önde gidiyor? Maşallah şöyle dışarıdan baktım sanat eseri gibi her taraf. Hadi hayırlı işler olsun. İyi akşamlar. Hiç rahatınızı bozmayın ne olursunuz. Her şey yolunda mı? Şükür değil. Turhan Çömez ben, milletvekiliniz. Bizden herhangi bir isteğiniz, herhangi bir talebiniz, eleştiriniz ya da söylemek istediğiniz bir şey var mı? Şimdilik yok. Peki. İyi akşamlar. Vallahi Bak ş- şans getirdim sana, gördün mü? <laughs> Hoş bulduk. İYİ Parti bizden. Sağ olasın, iyi akşamlar. Hiç rahatsız olmayın. Selam vermek istedik sizlere. Ne var ne yok? Taş çalan yok değil mi içinizde? Ha? Mas- Masanın altına bakacağım yalnız var mı yok mu diye. Bu ülkenin hak ettiği şeyin laik demokratik hukuk devleti olduğuna inanırım. Herkes barış içerisinde yaşasın. En büyük düşmanım hukuksuzluk yapanlar ve bu ülkeyi çalanlar.